Haber Global ekranlarından hepinize merhaba, iyi pazarlar. Ben Dilara Aydın, İyi Olma Sanatı'yla karşınızdayım. Bugün çok güzel bir konuğum var. Çünkü şunun için söylüyorum, enerjisiyle çok güzel bir uyum yakaladım. Kendisi de aynı zamanda paralel bir meslektaşım olan Elvan Songun'la birlikteyiz. Hoş geldin Elvan.
Hoş buldum Dilara.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben seninle çok mutlu oldum. Çünkü biz böyle spor ve egzersiz yaşamıyla ilgilenen insanlar genel olarak hep böyle dışarıya dönüyüz, hani böyle pozitifiz, gülme odaklıyız. Böyle o enerjinin aynısını senden alınca inanılmaz derecede gerçekten çok memnun oldum seninle tanıştığıma.
Duygularıma tercüman oldun aslında. Ben de seni görür görmez gözlerinden o bir anda kahkaha fırlayan bakışlar görünce aynı şeyi hissettim açıkçası. Çok memnun oldum seni tanıdığım için.
Süper, çok teşekkür ederim. Şimdi Elvan, sana şunu söylemek istiyorum. 2005-2010 yıllarında aerobik jimnastik Türkiye şampiyonu olmuşsun. 2011 Türkiye milli takımında Fitness Türkiye şampiyonu, Avrupa 5. ve Dünya 6.'sı olmuşsun. Yani aslında spor anlamında, kariyer anlamında bolca başarıların var. Bu süreçlere nasıl hazırlandın? Aslında önce gel başa geçelim. Nasıl sporcu olmaya ve eğitmen olmaya karar verdin? O süreçlerden bahsedelim.
Çok sağ ol, teşekkür ederim böyle güzel bir şeye değindiğin için. Açıkçası hayatım boyunca hep bir antrenman ve yarışma halindeydim. Çok küçük yaşta annemin de tekvando gibi sporlarla, voleybolla uğraşmasından dolayı ben aslında 4-5 yaşlarında Van Damme filmleri izleyerek, bacak açarak, tekmelerle falan büyüdüm.
Aslında çok güzel, annen de rol modelmiş.
Evet, biraz bana hep öğretip heyecanlandırırdı ve yaşadığım yerde de o zamanlar karate vardı.
Hı hı.
Ben de bir hevesle karateye başlamıştım. Tabii ki ailemin yönlendirici ve destekleyici etkisi çok fazla oldu. Ve yaşadığım yer çok sanatsal anlamda yoğun bir şehirdi. Aynı anda tiyatrolar, piyano kursları vesaireler de vardı.
Neresi?
Selçuk İzmir.
Aa, süper.
Aha. Ben de burada aynı anda karateye giderken piyanoya da başlamıştım aynı zamanda. Ritim duygusuyla beraber oradaki çocuğun bedeniyle temas ederek hem sporu hem sanatı aynı anda deneyimleyerek beyninin belki de duygusal tarafı, limbik tarafı çalışarak aslında şimdi analiz ettiğimde daha iyi anlıyorum. Okulda da sayısal yönleri görerek daha dengelendiğini düşünüyorum şu an ta o zamanlardaki Elvan'ın. Dolayısıyla bu karateyle olan başlayan spor hayatım ilerleyen zamanlarda basketbol, yüzme, jimnastik gibi diğer dallara kaymaya başladı. Arkadaşlarla beraber çok heyecanlanmıştık basketbola başlayalım diye ve bir
Ben de basketbolu hiç sevmemiştim. Ben de 3 yıl kadar basketbol oynamıştım.
Basketbolda yapamadım ben mesela. Hemen voleybolla denemeye başlamıştım. Sonra voleybolu çok sevdim ve o bayağı bir 11 sene, 12 sene sürdü bende onun hikayesi. Sana şunu söylemek istiyorum bu arada. Şeyi sen çok güzel fark edersin. Genç yaşta, çocuk yaşta biraz önce dedim mesela sanatla sporun birleşimi. Bilhassa spor için bunu söyleyebilirim. Küçük yaşta sporla tanıştığın zaman kişi büyüdükçe daha idealist, daha disiplinli, daha mutlu bir birey olmuyor mu? Sen bunu yaşadın, deneyimlemişsindir muhakkak. Sen ne düşünüyorsun?
Ben aslında şöyle düşünüyorum, çok doğru söylüyorsun. Daha idealistin altında belki özgüven vardır. Çünkü hem takım sporlarında hem bireysel sporlarda bir sahne vardır ve sen sahnede ya başroldesindir ya değilsindir.
Evet. Evet.
Yedek oyuncu olsan bile başroldesindir ya da değilsindir. Ben basketbolda oynasam takım kaptanıydım. Jimnastikte bireysel yarıştım, yüzmede bireysel yarıştım. Farklı spor dalları da hayatıma girdi. Oradaki rekabetle beraber kendi varlığını koruyarak başladığın bir şeyi sonuna kadar sahip çıkarak bitirme enerjisi var aslında. Bu da ilerleyen hayatta bizim bence iş hayatımızda ya da karşımıza çıkan bir takım sorunlarda, sıkıntılarda bize başladığı şeyi bitirirken arada yaşadığın kondisyon adı altında spor biliminde değindiğimiz çok da tatlı olmayan aslında bedenen belki acı çektiğimiz, ruhen de psikolojik olarak baskıdan, yarışma baskısı, rekabet, rakip baskısı, hakem baskısı, bunlardan ötürü belki de kendi içsel mentalitemizi koruyarak hem bedensel hem zihinsel hem de ruhsal anlamda çocuk yaşta farkında olmaksızın belki de bunları öğreniyoruz.
Evet. Pes etmeyen. Evet.
Ya bunu fark ederek ilerleyen hayatta bunu iş hayatımıza katarak devam ediyoruz ya da farkında olmadan kendimizi bırakıyoruz. Depresyon adı altında denen şey de bazen de kaybolabiliyoruz. Ama sonuç olarak insanız. Her zaman bir şekilde yolunu bulup işin içinden çıktık.
Evet.
Sporcu olarak
Bilmiyorum, ben hep şunu düşünüyorum. Yani ben 5 yaşında başladım spor yapmaya baleyle. O dönemlerden bu zamana gelince evet bir anda olmuyor tabii ki o farkındalık ama şunu çok iyi fark ettim sonralarında. Çocukken yaptığım sporun büyüdüğümde bana ne kadar fazla katkısı olduğunu. Yani aslında disiplinliysem bu yüzden. İşte neyi nasıl yapmam gerekiyor, bir planlama gerekiyor, bir şey yapıyor. Hani böyle dümdüz gidemiyorum. Bir planlama gerekiyor. Yani o temiz bir çalışma, titiz bir çalışma, o nasıl söylesem bir disiplin aslında.
çok iyi anlıyorum. Şöyle düşünüyorum açıkçası. Senin başladığın spor, sizin başladığınız spor bale olarak zaten tamam.
Sen diyebilirsin bu arada lütfen. Biz o samimiyeti aldık seninle, inanıyorum.
Zaten <chuckles> teşekkür ederim sen. Senin başladığın spor bence zaten en ince sporlardan biri olduğu için, yani ayak parmağının pointine kadar seni etkileyen, dolayısıyla bedeninin her noktasıyla temasa geçerek ince detaylara odaklandığın için belki iş hayatında da ince detaylar, estetik, Veya senin için önemli olan şey belki mükemmel yapmaya çalışma arzusu olabilir bu.
Evet.
Sadece şöyle düşünüyorum. Çocuk yaşta bunları çok farkında olmadan bize empoze edildiği için ya da biz bu şekilde algıladığımız için ilerleyen zamanda biraz daha buna olgunca yaklaşmak ve yaratıcılığımızı canlandırmak adına bunun için kendi özgünlüğümüzü korumanın önemli olduğunu düşünüyorum.
Peki Elvan, sen de spor yapan bir insansın. Çocukken başladığın spor hayatını büyüdüğünde o disiplin, o arzuyla birlikte paralelinde yaşamın getirileriyle daha kolay savaşabildiğini ya da daha kolay adapte olduğunun farkında olduğun zamanlar oldu mu?
Her an oldu, her zaman oldu, oluyor ve hala olacak diye düşünüyorum.
Çok büyük bir haz değil mi?
Çok muhteşem bir haz, doyum ve tatmin noktası. Sadece şöyle düşünüyorum. Savaş değil de bu bir akış. Dünyada bir savaş yeri olarak gördüğümüzde bence o zaman karşımıza çıkan her şeye bir engel gözüyle bakarak yarışmacı karakterde kalıyoruz. Yarışmanın belli bir kalıba girmek olduğunu, yani çünkü orada bir hakem ve belli bir kriter var. Ama asıl yaşamın o kriter değil de oradaki ana göre senin kendi karakterini gösterdiği, senin sanatın, başroldeki yaptığın ana akış olduğunu insanlara söylemeyi arzu ederim.
Çocukluğuna dönmek istiyorum aslında o süreçte. Nasıl sporcu olmaya karar verdin?
Çocukken az önce bahsettiğim gibi karate, basketbol, jimnastik çok eğlenceli bir şekilde ilerlerken okul hayatı, çocuk kendi bedenini keşfediyor. Birden 10 yaşındayken babamı kaybettim. Ani oldu.
Başınız sağ olsun.
Babamın, teşekkür ederim. Babamın kayıp acısı beni ruhsal ve zihinsel anlamda çok acı çektim. Çok zor bir dönemdi. Çok da uzun süren bir dönemdi. Bu yüzden babama karşı olan acımı sözlerimle, kelimelerimle konuşarak ifade edemediğim için şimdi anlıyorum ki aslında bedensel olarak sanatla, piyanoyla veya o anda gitmiş olduğum basketbol, jimnastik ve yüzme spor dallarıyla bedenimle temas ederek olduğunu sonra fark ettim. Çünkü şöyle diyordum. Antrenmandayken bedenim yoruluyor ama zihnim dinleniyor. Okuldayken zihnim yoruluyor ama bedenim dinleniyor. Ve bu beni dengeliyordu. Ve az önce senin sorduğun hani saat 7'de antrenmanda olman lazım, bu sana bir disiplin katıyor sorusunun cevabı. Saat 7'de bir antrenman varsa 5'te okuldan geldiğim zaman 7'yi hevesle gidiyordum ki sınav bile olsa saat 10'da antrenmandan çıkıp eve gelip zaten dinlenmiş zihnimle ders çalışıyordum. Buna alıştırmıştım kendimi ve jimnastikte yarışmalara hazırlanırken kondisyon yapardık. Sen de bilirsin.
Hı hı.
Çok da tatlı değildir. Ve hatırlıyorum o ağır kondisyonları.
Evet. Acılı.
Diyordum ki Allah'ım öleceğim galiba. Sonra babam aklıma gelirdi ve ben çok ağlardım. Ve derdim ki Allah'ım öleceğim herhalde. Sonra bir gün şunu fark ettim. Aa, ikisi de aynı acı.
Bedensel acıyla benim ruhumda yaşadığım acı, ikisinde de ölmüyorum. Bir şekilde yaşıyorum. Aa, demek ki böyleymiş. Çocuk böyle düşünmüş, düşündü ve sporcu olmaya karar vermek değil de bu. Zaten öyle doğduğunu belki fark etmek. Bu benden bağımsız, istemsizce gelişen bir durum oldu.
Wow.
Çünkü ruhum zaten sürekli o tarafa aktı. Dersleri de çok severdim. Bedenimi öğrenmeyi, hayatı öğrenmeyi, insanı öğrenmeyi. İnsan bedenine dair her şeyi çok merak ederdim. Neden kolumuzu böyle kaldırıyoruz? Ne yiyeceğim? Protein ne? Neden onu yiyorum hocam? Ne yapıyorum? Hayat nasıl bir şey? Ben kimim? Bu gibi soruları sorarken bedensel anlamda aslında her şeyin içimde saklı olduğunu fark ettim. Yani o antrenmanın içerisindeki acıyı ya da orada aldığı hazzı fark ederek kendi içsel bilgeliğiyle temas eden aslında o kişi oluyor. O sporcu ya da o sporcu ruhu dediğimiz şey oluyor. Dolayısıyla sporculuk bu şekilde hayatıma beni disiplinize ederek, okul hayatımla beraber dengeleyerek belki de hem hiperaktivitemi hem de babama karşı olan acımı daha sağlıklı ve şifalı bir yönden maddeleştirdiği için sanırım bu ruhsal ve bedensel iyi olma haline dengeye getirdi senin söylediğin gibi.
Dengeleyebildin. Evet. Çok güzel özetledin.
Teşekkürler.
Bir röportajında söylediğim bir cümle var. Fakat yapmak zorunda olduğunuz ve yapmak istedikleriniz sizi bir dönüm noktasına sıkıştırdığı anlar vardır ya. Yani aslında bana çok dokunan bir cümle oldu bu. Çünkü ben de biraz hayatımda yapmak zorunda olduğum ve yapmak istediğim arasında ayrıma kalmıştım kariyerimde. Sen bu süreci nasıl tamamladın? Nasıl kararını artık ya ben bu işi yapmak istiyorum oldun?
Bu çok güzel bir soru. Çünkü her zaman içimde hissettiğim o sıkışma, kendimi tam hayal ettiğim bir şey var. Yapacağım onu evet ama hayır, yapmak zorunda olduğum bir şey de var. Babam eczacıydı ve benim olmak zorunda olduğum bir eczacılık vardı. Ama bu çocuk spor yapmak istiyordu. Yarışmak istiyordu, kendisini ifade etmek istiyordu, sanat yapmak istiyordu, yazı yazmak istiyordu. Önce içsel anlamda bunu fark ederek kendime kabul vermek, tamam o babama karşı yadigarım, babama karşı olan, o anda yapmak zorunda olduğum ve bana şimdiki hayatımda çok büyük bir şey katan bir şey. İyi ki de yapmışım. İyi ki de yapmışım. Çünkü şimdiki yaptığım şeyi daha da anlamlı kılan muhteşem bir şey. Ama ben ne oyum ne oyum, ortada olan şimdiki halim. Dolayısıyla yapmak zorunda hissettiğimle yapmayı arzu ettiklerim hayatta her zaman var olacak diye fark ettim. Ve yapmak zorunda olduklarımın esiri değil, yapmak istediklerimin kraliçesi olmayı tercih etmeye karar verdim.
Yapmak istediklerim. Çok güzel cümle.
Kolay bir nokta değildi.
Bir dakika, yapmak istediklerimin kraliçesi.
<laughs> Kraliçesi olmayı, tanrıçası olmayı seçmeyi karar verdim.
Süper.
Bu bir seçim aslında. Bunu her an yapıyoruz. Sadece o andaki bakışımıza göre ya böyle hissediyoruz, hayır bu diyoruz.
Tamam, onu hayır demiyorum, görmezden gelmiyorum. O da var. Onunla beraber bunu yapmayı öğrenmek. Yetişkin olmak galiba biraz böyle bir şey. Çocuk bunu göremiyordu. Çocuk isyan ediyordu.
Evet. Evet.
Çocuk çok sinirliydi. Çocuk yaradana çok öfkeliydi. Çocuğun çok fazla yarası vardı ama çocuk büyüdü ve çocukların yarası geçiyor. Geçmek zorunda çünkü insan bu, beden bu, hayat bu. Doğa bile yandığında yeniden yeşeriyor. Her zaman kendini iyileştiriyor ve yenileniyor ve şu an bile yenileniyor. Dolayısıyla her zaman bir çıkış yolu var ve belki de öğrencilerime ve herkese söylemek istediğim şey yapabilirsiniz. Her zaman yapabilirsiniz. Her zaman bir çıkış yolu var. Hep derim ki bulaşık yıkamanın bile 276 farklı yolu varmış. Dolayısıyla tek yolla yıkayabileceğin şeyi 276 adet farklı yolla yıkayabiliyorsan, şu anda sen cevabı göremediğin için o imkansız demek değil. Ve bir sözüm daha var, bunu burada söylemeyi çok isterim. İmkansız olan tek şey gerçekleşmemiş kalp arzusudur.
Elvan, az önce çok güzel bir şey söyledin gerçekten. Bence her şeyin bahane yani. Her şeyi bir bahaneleri kenara bırakalım. Gerçekten yüreğimizde bir tık bir hissiyat, bir istek, bir arzu varsa, bir tutku varsa onun peşinden gittiğinde muhakkak gerçekleşiyor. Çok katılıyorum sana, hemfikirim. Peki bunca şampiyonluk, bunca güzel kariyer spor dallarında. Fitness var, dans var, aerobik jimnastik var. Bu süreçte beslenmen, uyku düzenin, antrenmanların nasıl bir süreçti?
Bu süreçte beslenmeyi tamamen kendim araştırarak öğrenmeyi fark etmiştim. Fitness'ta yarıştığım zamanlarda sadece hocalarımın bana söylediğini veya dışarıda gördüklerimi uygulamaya çalıştığımı fark ettiğimde öncelikle kan seviyemin, kan değerlerimin çok düşük olduğunu yaşadığım bir dönem oldu. Ve dedim ki zaten ben insan bedenine dair olan tüm bilgilere eğitimimden dolayı sahibim. Ve dolayısıyla ben niye bunu kendim araştırmıyorum? Ve bu da benim dışarıya karşı olan, hocam ben ne yiyeceğim, ne içeceğim, neden diye dışarıya yönelttiğim soruları kendime yönelterek, aklım başıma toplayarak, bizzat kitapları açarak, makaleleri okuyarak,
Deneme yanılma gibi mi yapmaya başladın yani aslında?
deneme yanılmayı bedenimde hangisi daha iyi bana oluyor diye deneme yanılma gibi yaptım ama araştırarak, ha demek ki ben %40 protein, %30 yağ ve geri kalan karbonhidrat atıyorum olarak beslendiğim zaman kaslarımdaki yaktığım dengeyi sağlıyorum diyerek egzersiz fizyolojisinde yüksek lisans yapmıştım.
Evet.
Oradaki bilgilerimi hatırladım, baktım ve dolayısıyla bu bana piyasanın bütün içeriğiyle ilgili bilgi sahibi olmamı sağladı. Aldığım ürünü açıp okudum. Ha, içinde ne varmış bunun? Ha, demek ki ben acıktığımda ve yemeğe saldırma arzum geldiği zaman ne yaptığımda kendimi en sağlıklı olarak dengeliyorum ve şunu anladım en sonunda. Yerkenki hazzıma değil, yedikten sonraki hissime odaklanarak hangisi beni en hafif hissettiriyorsa, hangisi performans anlamında bana iyi geliyorsa onları tercih etmek beni daha mutlu bir insan yaptı.
Kesinlikle katılıyorum. Ben de hemfikirim bu konuda seninle.
Dolayısıyla bu şekilde besleniyorum.
Çok önemli bir noktaya değindin gerçekten Elvan. Ben bu konuda sana katılıyorum. İnsan, yani ben de öyle düşünüyorum. İnsan gerçekten yedikten sonra ne hissettiğini birazcık düşünebilirse daha belki de hafif bir hayat yaşayabilir.
Aslında yogadan da örnek verebilirim. Bedenimizle temas ederek bedenimizdeki bilgeliği fark etmek, kas hafızamıza güvenmek gerekiyor. Bedenimiz zaten bize neye ihtiyacımız olduğunu söylüyor ve gösteriyor.
Kesinlikle.
Yedikten sonraki hissimize odaklanmak, aynı zamanda gözünüzü kapatın. Bakın bakalım şimdi bedeniniz ne hissediyor? Sen ne düşünüyorsun değil. Bedenin ne hissediyor? Heyecanlıyım biraz. Huzurluyum ama çok heyecanlıyım. Evet, bastırmaya çalışıyorum. Şu anda böyle hissediyor bedenim. Zihnim ne düşünüyor? Evet, konuşuyorum vesaire. Bunun farkı buradan geliyor biraz. Bence beslenmeyle ilgili. Hemen yemem lazım. Hayır. Yerken bak bakalım ne hissediyorsun? Aa evet, doyum hissediyorum. Çok iyi hissediyorum kendimi. Belki bu.
Sevgili Elvan, geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi Olma Sanatı egzersiz ipucu bölümüyle devam ediyor. Egzersiz ipucu bölümünde bu hafta side stretch var. Oturma kemiklerimin üzerine oturdum. Kalça yani asis ve pubik karşıya bakıyor. Nötral pelvistesin. Yani yukarıya doğru, öne doğru omurgayı götürmek yok. Sağ elimi yere koydum. Sol kolu yukarı doğru kaldırdım. Sağ dirseği hafifçe kendime doğru bükerek sol kolumu yukarıya kaldırarak side stretch'i gerçekleştiriyorum. Yani bedenimin sağ ve sol yan taraflarını esneteceğim, uzatacağım. Nefes alarak gel. Nefesi vererek sol eli yere koy. Sağ kolu yukarı kaldır. Sol dirseği hafif kendine doğru bükülü getiriyorsun. Omuz başın kürek kemiğin geride, göğüs kafesin açık. Burada önemli olan ipucunu veriyorum. Kalça yukarı kalkmayacak. Oturma kemiklerimin üzerindeyim. Pelvis direkt olarak leğen kemiğim direkt olarak karşıya bakıyor. Side stretch'i gerçekleştirdik ve gel. Bir tane deneme gösteriyorum. Nefesi al verirken sağa doğru side stretch, yani sağa doğru vücudumun yan tarafını stretch ediyorum. Sola geldim. Sağ yan tarafımı esnetmeye götürüyorum. Ve geldim. Bu haftaki egzersizimiz side stretch'ti. Bir sonraki hafta yeni bölüm, yeni egzersiz ipucuyla karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.